Birlediğimi. Bırak onu, arkandakine dönsene bir anda full tekle. Aldım onu. Yetişmedi mi?
Ben şeyi bekledim ya.
Bekle, bekle. Bekle. Kaldırdım seni. Atak kırmanı aldım arkana. Çık geri biraz. Çekti içine. Aldım onu. Aldım. Aldım bir kürünü daha.
75 açtım nefes açsın diye. Çıktım oradan.
Bana doğru gelsene. Kürümü aldım ben. Aldım bir onunu. Al kürünü. Tek lonkanı bir daha attım. Al bir daha kürünü.
Yok önde geldi.
Yetişmedi.
Kafada geldi. Kafada geldi.
Koş koş koş. Hazır ol.
Mage'deyim.
Şimdi.
Mage'deyim.
Torment'e düştü. Torment düştü oraya. Torment düştü. Buraya gel. Torment'te burası vur. Aldım onu. Bir 10K daha kaldırdım sana.
Oraya kritiğim var kanki. Oradan aradan ki adam aldıracaksan.
Aldırıyorum. Hazır ol.
Bekle.
3, 2, 1. Şimdi süper düştü. Vur. Malis de düştü. Aldım onu, çık oradan. Hemen devam et kritiğinle. İçi tormentli. Şimdi Z'me gelen tut. Koy. Aldım bir 10K sana.
Ters köşeye zıpladı lavuk.
Aldım bir 10K daha sana.
Aldım elini.
Tekrar içine. Hemen Priest'i birle.
Priest'e geldik. Kritiğim yok.
Tekrar Priest'e sen devam et Z'den. Sen Z'den devam et Priest'ine. Atak kırmalı için. Rahat oyna. Aldım ben onu. Aldım ben kürünü. Aldım onu, kürümü al.
Kür üstüne, kür üstüne gel.
Heh.
Eyvah. Aha çıktım.
Yetişmiyor. Bak burada Angel da var değil mi? Angel'la basıyoruz.
Var var. Şimdi Drump'tayım.
Attım Alis'ini. Aldım onu.
Tamam. Çıktık.
Şimdi. Kaçma lan. Kaçma lan pezevenk, gel buraya. Attım Alis'ini.
Erkek. Çıktım, onlar bana dönecek diye bir tık geri oynadım. Geliyor seninki.
Kim o?
Rusty.
Kaç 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 kaç. Bırak onu. Diğer ekseri. Bırak onu. Sam var içinde. Sam'ı dön. Dön dön dön. Süperle vur. Atamadım, aldım 10K.
Sıkıntı yok, aldım.
Hemen şu içindeki yassı okçuya gelsene. Bana bir 10K almam lazım. Yetişmedi.
Kürü kaldır. Aman. Ah, kaçtım.
Önün tormentli. Vur. Aldım onu. Devam et ona. Arkanı kendine dön. O zaman işte. Çektim anasında.
Kaç geri?
Ha bunlar bizim arkadaş da neyse bunlar vurur bize. <laughs> Ay adamın içinde var.
Çık çık. Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım.
Eyvallah.
At çekil. Babası.
Ama şey gözüm şeyi görmüyor bir türlü. Envanterde yok mu lan? Duration arıyorum da. <clears throat> Bir daha keselim. Tamam. Burası artık bizde gibi görünüyor. Yeni gelen arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Samet, Osman. Hoş geldiniz abiler. <clears throat> Salak yanlışlıkla aşağı düştü ya. Benim de çok başıma geliyor.
Ya,
PM Event var. 36'da 3 dakika sonra. Bir türlü takım bulmak zor. Şu an BDV'de kazandık. Güzel.
Seni bekliyorum, biraz kutu kakayım ben de.
Tamam bizim BDV bitti zaten. Kanka trena elde etmek zor burada.
Dark Knight Mage var elinde. Ne o?
Ne? Şu anki anlamadım.
UTC silahları diyorum. Ne itemler onlar?
Şu. Buju.
Evet, Lightning. Tamam. Başla. 3 tane at. 3. Dördüncüden sonra şey bas.
Buju'yu mu?
Buju'yu at. Evet.
Tamam. O zaman ilk önce LPP'yi 8'e atalım. Dur. Buz. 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 Şunu şöyle çek. Hadi bakalım atalım. <coughs> Pardon. İlk önce şundan başlayalım. Busum nerede? Burada. Zindan Mirage 8'e trenel atmam ya.
Tamam.
Ulan bekle. Bekle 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 bekle. Tamam. Tamam seni dinleyeceğim şimdi. Bir saniye. Kill Quest'im üstümde herhalde. Bir saniye. Hadi can bunu seni kırmayacağım. Tamam. Bu aldığım trina nereye gitti lan burada? Bu trinayı neye kullanayım? Onu da söyle. Siktir et, gittim geldim bir kere.
Nasıl tümünü alıyorsun? Ben de alayım. Belki ben de geçer.
Kill Quest'e 70 tane Kill Quest'e ihtiyacım var. Şu an yeni başladığın için sende olmama ihtimali çok yüksek.
Yap yap.
Tamam. Hangi zindanı kullanmamı istiyorsun? Şimdi bir saniye. Bu canın hakkı hangisine derse ona kullanacağız.
Ondan mı? Hangisine basıyorsun?
Şimdi bir tane bujuya kullanacağız. Bir
Yok yok, şeyi nereden veriyor?
Tamam.
Deminki şeyi.
Tamam.
Trina.
Tina'yı o şeyde burada üstümde işte, onları sonra hallederiz. Şu an ha, o vermez.
Yok yok, kendin için diyorum da vermiyor.
70 tane ihtiyacım var. Hadi başlayalım bakalım. Oh, ulan yayındayız diye de sigara da yakamayacağım. Hadi başlayalım. Şimdi 3 tane yaktık da 3 mü 4 mü? Yaktıktan sonra mı bas diyorsun?
3 yapıyorsun. 3 yapıyorsun, atıyorsun.
3 yakıyoruz, atıyoruz. Tamam. İlki yandı. Aha. Amına koy. Eyvah, 10 def 8 geçti. Allah.
24 8'i geçirdin mi?
He.
Tamam, devam et. 14'ü en sona bırak.
Ne yapalım?
En sona bırak.
Kaç tane yakıyoruz şu anda?
Gene 3 tane yapacaksın.
Tamam. İlkini attık. Yandı. Bu koyduğum yerler önemli mi?
Önemsiz. Üçüncüyü bir alta koyduracaksın. Yak bunu da.
Hop, bir tane daha artı 8 geçti.
Ya şansın yok diyorsun ha. Bir geldim.
Senin geldi de bana da gelmeye başladı şimdi. Allah kahretmesin.
Şimdi.
Şimdi o değil, ben arkadaşa borçlanıyorum. Ondan ziyade. Şimdi bekle. Bir tane daha trine alacağız. Arkadaşa 4K trine borçlanacağız. 4K'lık KC borçlanacağız. <clears throat> Ve bir tane daha geldi. Şuna kullanırız ama onu defe trine basmam moruk.
Yo, ön defa basma. Onları satalım ya.
Yok, 9'a yürüteceğim onları. Şimdi başlıyorum tekrardan.
Başla.
<clears throat>
Sen başla, ben bir sigara içeyim. Ben seni telefondan dinliyorum.
Tamam. İkinciye bastık. 3'te gidecek. Ne yapalım, ne yapalım? Artı 6'yı 7'ye atalım. Atalım can. Yaktık. Şimdi şunu da yaktıktan sonra bujuyu deneyeceğiz. Şimdi geliyor gelmekte olan. Nasıl atılır? Niye iklemle bırakıyorsunuz? Gözüm hem oraya kayıyor hem buraya kayıyor. Ne yapayım? Ne tarafa vurayım? Ne yapmamı önerirsin?
Fuat'ı tokatlayın abi. <laughs> Yaktı bizi. Ay kötü oldu bu. Kanka aklımda aslında hiç basmak yoktu. Aman bir daha çıkartırız kanki. Beni şaşırtan şu. Windforce'ların geçmesi. Yani hiç beklemiyordum yani o Windforce'ları. Şimdi şunu da bir 8'e atalım. Hızımızı alamadık tabii. Şimdi Zindan Dagger 8'e gidiyor. Kanka 7'den 8'e atmayacağım. Zaten 4 KKC borçlandık. Şimdi o değil. Çarın sahibi sabah girdiğinde göremeyince Papazingo. Şimdi Zindan Mirage'i atıyoruz. Arada birisi güzel kaydırma yapıyor. Bunları sona. Kanka 6'ları 7'ye atmak istemiyorum. Çünkü 7'ye geçer sinirimi bozar. Yani iyicene keyfimi kaçırır öyle söyleyeyim. 10 defi 9'a atayım. Atayım. Ortaya koydum. %4 oranla. Hop. Ulan adamın peşine geçirdik ama olsun. Yandı. Şimdi Zindan Mirage'i atacağım 8'e. Para etmiyor diye ben 8'e kaç kere geçirdim, 9'a yaktım biliyor musun? Yaktık. Maalesef ki. Ulan Çağrı bitirdi. Çağrı demişim. Çağrı beni anladı herhalde. Fuat yaktın bizi Fuat. Geçiremedik Fuat. Bas dediğin zaman basacağım Can, bu da senin şansına. Saat 3.30 olmuş. Felaket. Can neyi bekliyorsun? 7-8. Şöyle 7. Şu da 8. Bastım geçti, hadi bakayım.
Saygılar. <laughs> Güzel. Yolumuzu bulduk. Tamamdır. Kanka bu ne oluyor şimdi? Aa, bu Fire Rain mi oluyor? Bu rap basayım mı buna kanka? Şaka yapıyorsun. Ay, avuçlarım kaşındı. <laughs> Ay ay ay. Oy. Eh atarız. <laughs> Sittin sen atmam moruk. Geldiğinden dolayı kusura bakmayın. Bunu son dakika eklemek durumunda kaldım. Kankalar şimdi zindanı nasıl çevirdiğimi soran arkadaşlar var. Şimdi ilk öncesinde bir zindan itemi yapalım. İşimize yaramayan bir şey çıkartmaya çalışalım. Bir bakalım kalkan gibi. <clears throat> Kusura bakmayın, bunu sordu. Hani bazı arkadaşlar soruyor, nasıl olduğunu kaçırmışlar zannedersem, anlayamamışlar veyahut. Hemen hızlı hızlı şuradan bir çıkartalım. Miraç. Oğlum Allah'tan göstereceğiz ya. Hay anasını. Dur bekle. Bekle hemen şuradan kamp 2'deyiz tekrardan. Şuradan hemen bir 2 2 2 alalım. Az işim var, hemen şunları yapıp editleyip gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Heh, zindan de zindan shield çıktı. Şimdi kanka zindan shield'ı mesela işine yaramıyor. Bassan da neyine yarayacak? Bunu koyuyorsun. Bir tane SB koyuyorsun. Yakma oranı var. Farklı bir şey çevirme oranı da var. %100 değil bak. Mesela kırdık, yandı. Bak bir tane staff geldi. Hemen şuradan bir SB ile deneyelim. Ama silver bar'ı kesinlikle koyman lazım. Yoksa basmaz veyahut yakmaz. Flame'miş lan gerçi. Neyse. Gördün mü? Zindan Mace'e çevirdi. Bu şekilde SB koyarak değiştirebilirsin. İstediğini getirebilirsin. Hadi görüşürüz.